Fotoğraf makinesi neden bir tane? Ya da ben mi bir tane görüyorum? Fotoğraf makinesi bir tane mi?
Aa, fotoğraf makinesi nasıl bir tane olur ya? Ya şaka gibi. Neyse.
Yok, sıkıntı değil. Hani şey yaparız. Beş fotoğraf çekeriz. Önemli değil de ben bazen bug'da kalıyor, şey yapıyor ya.
Yok. Oo. Burası da çok uzak ya.
Aynen. Ekipmanları hemen atalım kapıya. Hızlıdan. Çünkü e, kamyondaki ekipmanlar sıkıntı yaratıyor. Kamyonetteki artık ne, neresi ne diyorsak oraya. Şimdi bu arkadaşımızın adı John Smith. Hareket sensörü bir, hayaletin mumu söndürmesi iki, E M F okuyucu üç. Görevler kolay. Bir de fotoğrafını falan çekeriz bunun. Şöyle bir tarot kartı çıkarsa çok daha mutlu oluruz. Rulet yaparız tarot kartıyla. Öyle bir şey deneyelim. Eğer çıkarsa. Ben iki üç oyundur falan bakıyorum. Çıkmadı ama. Şimdi ben içeriye doğru hızlı adımlarla bir fotoğraf makinesi. Tarot kartı yok. Ayna yok. Tahta yok. Bebek yok. Enteresan. Ya müzik kutusu var ya da nekromansi var. Şu kapı açık. Nekromansi çemberi var büyük ihtimalle. Buralarda bir şey var mı? Yok. Koş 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 koş. Kemik burada. Evet. Şarteller nerede? Bu suyu açtı.
Açar.
Ama nerede açtı işte? O.
Yani burada herhangi bir etkileşim süresi olmadığı için her şey beklenir. Her şey yapabilir şu an.
Suyu nerede açtın sen ya? Biraz daha risk alıyorum ve üst kata çıkıyorum.
Dikkat et, ensenden tutmasın.
Az, büyük, az öyle olacak gibi görünüyor zaten.
Beni görüyor musun? Aşağı bak bakayım, pencereden beni görüyor musun? <laughs>
Camdan at, aşağıya atlama olayı neden yok?
Bak camdan aşağı bak.
<laughs> Kanka içimde çok tuhaf hisler var bu evle alakalı.
Valla ben daha eve girmedim.
Kapı açtın. Çok güzel. Ya E M F sensörü lazım bana.
Lazım mı?
Aynen. Ve sen gelsen de olur.
Neredesin?
Üst kata gel direkt. Şu kapıya şu kapıya bir tut eğer geçmediyse. Geçti.
Geçmiş.
Parmak izi sensörü de lazım. Bir yeri muhtemelen burası da bakacağım ama. U V feneri alıp geleyim hemen şu aşağıdakini. Koş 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 koş.
Yere orası diyorsan ben hemen kamera kapıp geleyim.
Büyük ihtimalle orası olacak. Değiştirmezse yerini. Hadi koş biraz daha. Evet, parmak izini yakaladım. Kaybolmuş olma.
Acaba banyo mu?
Banyo şey, e, bir saniye. Şunu şöyle bir koyalım da. Kanka burada şu anda geziyor. Are you here?
Açtı, şeyi açtı.
Arkandayım diyor. Şu, şu sensin değil mi?
Öyle bir şey yok.
<laughs> Parlıyor. How old are you? Genç.
İşte bu sıkıntı.
Tamam, buna daha bir şey sormayacağım. Camda parmak izim var. Evet, parmak izi var.
Gençler çok hızlı koşuyor ya.
Ya bir de pislik bela bir şey. Cama dokunmuştu da. Tamam. Şimdi parmak izi telsiz. Poltergeist, Phantom, Mimic. Dondurucu soğuk varsa ki olması lazım.
Çıkmış olma şuradan.
Çıkmamıştır. Koridorda
Kapıyı açık bırakmasan iyiydi ya. İçeride.
koridorda yok.
İçeride içeride.
Tamam. Güzel. Şunu kendimizi kaçacak şekilde, yolumuzu belirleyecek şekilde atalım şöyle.
Sana bir şey diyeyim mi? Gördüğüm şey doğruysa
Kaç. <laughs>
ışık hızıyla hareket ediyor. Yani
Işık, ışık hızı mı? Yani çok e, Kanka çok motive ettin beni şu an. Acaba ben olayların
Yani inşallah şöyle hayal görüyorumdur yani. İnşallah.
olayların devamını <laughs> kamyondan mı izleseydim?
Sen mi açtın?
Hayır, o açtı.
Takıldım bir şeye.
Şu an yürüdüğünü duyabiliyorum sesin. Ee, projektör var var mı?
Gördüğüm kadarıyla var.
Phantom. Oo, sıkıntı.
Ama işte dediğim aşağıdan bir projektör daha alıp gelsene.
Emin olalım. Of. <laughs> Kızdırmaya başladık. Güzel. Bir şey attı yere orada yanında.
Evet, fark ettim. Projektörün yerini ayarlamaya çalışıyorum da.
Bir projektör daha alıp.
Yapma. Ne yap?
Kapıyı kapattı üstüme. Açtım geri.
Lan ne yapıyorsun? Of!
Geliyorum. Aa, nasıl, nasıl aldı seni?
Aynı odanın içindeydik zaten yani.
Sen projektörü ne için istemiştin?
Yetersiz kaldı bir tanesi. Ona bakacaktım ama.
Allah'ım tipe bir, tipe bir bak tipe ya. Kamera orada. Okeydir.
Defter mi yazıyor?
Defteri yazmaz ya. Yazamaz yani.
Yazamaz değil mi?
Hayır. Projektör varsa yazmaması lazım zaten.
Sen arabaya yine de bir bak da. Projektör var mı yok mu?
Bak çıkıyorum, kapatma kapıyı. Biraz önce üstüme kapattı. Vah benim güzel kardeşim ya. Düştüğü hallere bir bak. Çok hızlı bir şekilde projektörü kontrol edelim. Evet. Bakalım burada mısın?
Bir bak bakalım, ışık hızıyla geçiyor.
Evet, hiçbir şey göremiyorum şu an. İki tane projektör bence oraya fazla. O yüzden göremiyoruz.
Projektör var mı? Ben kaçırmadım galiba, değil mi? Sen bunu projektörde görmüş müydün?
Ya ışık hızıyla bir şey böyle geçti gibi ama işte o kadar hızlı bir şey geçti ki göremedim. Tam hani projektör müdür nedir? Hani ben artık oyun dışında gerçek hayatta akıl sağlığımı yitiriyorum.
<laughs>
Yani akıl sağlığı hapı atsam emin olurum da.
Kanka bunda projektör... Şu dot projektörünü bir aşağı indireceğim gidip. Gerçi <clears throat> bir, bir yere koyup deneyeceğim. Çünkü hatta bir tane de kamera götüreyim giderken. Çünkü yok yani.
Evet, kamera.
Projektör görünmüyor. Gece görüşünü açamıyorum kameranın, değil mi? Çok güzel.
Kamerayı al bir daha koy.
Sen gel bakalım buraya. Şimdi burası tamam. Bak buradaki fener. Projektör. Ha bu arada yazı defterini içeriye koymuştun değil mi sen?
Yazı defteri kapının önünde orada şey kapalı.
Şöyle ortalı bir şekilde koyalım. Are you here? <clears throat> Where are you? Are you here? Odasını mı değiştirdi? Are you here? Where are you? Burada. Güzel. Suyu açma işte, açma bak. Zaten işimiz gücümüz var kardeşim. Sen niye bize... Lavabodan ses geliyormuş. Ben de hayalet av başlatıyor diye panik yaptım. Şu defteri benim için yazar mısın? Hadi seni bekliyorum bak. <laughs> Saldırma. Şunu kapatalım. Projektöre bakıp geleceğim. Eğer yoksa muhtemelen yok gibi. Çünkü şöyle bir durum var. Ee, Ben göremedim.
Vallahi.
Şimdi biraz daha net görünüyor.
Bir kamera daha götürdün mü?
Evet, iki tane kamera var. Bir tanesini kendim götürdüm. Hah, gördüm projektörü. Orta koridorda aynen.
Gördün mü?
Hızlı gidiyor koridorda. Tamam o zaman Phantom.
Jilet gibi geçiyor.
Aynen aynen. Phantom zaten fotoğraf makinemiz olmadığı için başka fotoğraf çekemeyeceğiz. O yüzden kapatıyorum kapıyı. Bak, ilaç içtiğim halde akıl sağlığımı geri düşürmüş. John Smith.
Evet.
Hayır, kapıyı kapatmayacaktım. Mumu söndürme görevi varmış.
Tamam. Ne?
<laughs> Mumu söndürme görevi varmış. Sonradan gördüm kapıyı kapatınca.